Uygulamamızın şöyle bir Android arayüzü var. Burada şu anda bağlantıyı yapıyoruz. Aracımıza bağlanıyoruz. Bir de araba yazıyor. Bağlanıyoruz. Şu anda bağlanmaya çalışıyor ve bağlandı. Yeşil ışık yandı. Ee, şuradan ileri geri, sağ sol veya ivme ölçerinde çalıştırdığımız zaman yerle gelebiliyor. Aracın arkasının farlarını çalıştırıyor, ön farlarını çalıştırıyor, kornasını çalıştırıyor. Bu şekilde. Aracımızı da şimdi kontrol edelim. Tamam, şimdi aracımızın kornasını çalıştıralım. Evet, aracımızı şimdi kapatalım. Geri alalım. Tamam. Şimdi arayüz, arayüze basarak arayüz programını görerek ikisini bir aynı anda. Evet, şimdi ileri basalım. Evet, geri. Programda isteğe bağlı değişiklikler yapılarak araba isteğe bağlı modifiye edilebilir. Şu anda direkt ivme kontrolüyle yapılıyor. Direkt. Projede isteğe bağlı değişiklikler yapılabilir.